Bunları biliyor musunuz? Ne olduğunu merak ediyorsanız haberimizin tamamını izleyiniz. Beğenirseniz paylaşınız. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Teşekkürler.
Türk mutfağının vazgeçilmezi olan domates, Osmanlı'ya ne zaman geldi?
Kanalımızdaki videoları izleyen her izleyici gerçekten yardıma ihtiyacı olan ailelere yardım götürüldüğünden bilginiz var mı? İzlemelerde ve paylaşımlarda desteğinizi esirgemeyin. İzleyeceğiniz ve paylaşacağınız her video gerçekten ihtiyaç sahibi olan ailelere erzak yardımı olarak geri dönecektir. Duyarlı olan tüm izleyicilerimize teşekkür ederiz.
Türkler domatesi hangi ülkeden öğrendi? Haberin tamamını izleyiniz, beğenirseniz paylaşınız. İşte konuyla ilgili haber. Tarihe damga vurmuş nice hükümdarın hiç tatmadığı, hatta varlığından dahi haberdar olmadığı bir besindir domates. Amerika kıtası keşfedildikten sonra buradan önce Avrupa'ya, daha sonra da tüm dünyaya yayılmıştır. on altıncı yüzyılın ilk yarısında Avrupa'da bir süs bitkisi olarak kullanılmaktadır domates. Çünkü zehirli olduğuna inanılmaktadır. Daha sonra zehirli olmadığı anlaşılır ve yiyecek olarak tüketilmeye başlanır. Osmanlı İmparatorluğu ise Avrupa'dan yaklaşık iki asır sonra tanışır domatesle. on sekizinci yüzyılın başlarında saray harcamalarına ait kayıtlarda az miktarda da olsa saraya getirildiği görülmektedir. Bilinenin aksine Türkler domatesi A B D'den değil İtalya'dan öğrenmiştir. Sadece yeşil domatesler tüketilmiş, kızaranların bozulduğu düşünülerek atılmıştır. Aynı zamanda uzun yıllar boyunca Anadolu'da sadece kiraz domatesleri, çeri domates üretilmiş ve tüketilmiştir. Domatese on dokuzuncu yüzyılın ortalarına kadar kavata demiştir Türkler. bin sekiz yüz kırk dörtte basımı gerçekleşen ilk matbaa yemek kitabımız olan ve Mehmet Kamil tarafından yazılmış Melceü't Tabbahin, Aşçıların Sığınağı adlı eserde çeşitli domates yemeği tarifleri verilir ve İstanbul ahalisi de mutfağında domates tüketmeye başlar. Domatesin saray mutfağından halk mutfağına çıkış zamanı olarak bu tarihi verebiliriz. Nitekim artık pazarlarda da bolca bulunmaya başlar domates. Ahmet Vefik Paşa'nın Lehçe-i Osmani adlı eserinde Frenk patlıcanı dediği domates Şemseddin Sami, Kamus-u Türki'de öve öve bitiremez. bin dokuz yüz birde yazılmış bu eserde Türk mutfağının vazgeçilmesi denen domates artık yerini ne denli sağlamlaştığını da görmüş oluyoruz.